Merhaba dostlar, ben sizlerle bugün beraber dostlar oyunumuza devam ediyoruz dostlar. Sizlerle bugün ben gol etmeşimizi evet de kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Dediğiniz gibi devam edelim oyunumuza. Dediğim gibi dostlar, gene bugün her zamanki bugün gene Kaptırı karakteri yapacağız. Olsa Inter, bu sefer de farklı harita olsun. Bu sefer dostlar bulunduğum olsun, böyle karışık haritaları yapacağız dostlar. Bugün gene bir Kaptırı karakterinden eserlik yapacağız. Gene her zamanki gibi. Bu sefer de hangi karakter yapacağız? Evet de zaten kaptım burada ama 2019'un yani default karakterini yapacağız, yani 2019'daki default karakter var ya böyle sabit. Onu size bugün beraber yapacağız. Her zaman gibi bunu buradan şimdi çıkartacağız. Ne yapacağız? Her zaman gibi şöyle bu sefer polo yapacağım. Şöyle polo yapacağım. Siyah yapacağım. Evet dostlar, bunu da gri yapacağız dostlar. Evet, her zaman bunu da böyle yapacağız. Yani adamın şeyi böyle aslında, yani böyle. Zaten bu siyah. Evet, ben de siyah zaten. Her şey de simsiyah adamın şeyleri. Zaten bu da siyah zaten. Aa, niye öyle gözüktü? Şöyle dostlar, şöyle ben bir gözlük yapmam gerekiyor. Bir tane şöyle şey yapacağım. Şöyle. Tamamdır. Zaten böyle karakterin tipi zaten. Yani böyle. Karakteri var 2019'da default karakter zaten böyle zaten. Aynısını yapmışız zaten. Aynen. Dur şunu şöyle yapacağız. Tamamdır. Zaten biz aynısını yaptık. Şöyle ben bunu değiştireceğim. Her zamanki böyle kaplı bunu yapacağız. Bunu da böyle.
Hadi bakalım. Tamam. Zaten böyle robotumuz var. Zaten dostlar 20 kişilik bir oyun kurduk. 20 kişilik. Pardon, benim klavye gene alt tab yapıyor. 3 tab olmuş. Dediğim gibi yarın da böyle Call of Duty karakteri yapacağız. İşte böyle ufak ufak böyle Call of Duty karakteri yapacağım gene videoda. Her zaman gibi. Cuma kadar bu oyun gelecek. Cuma kadar bu oyunla beraber sizlerle bugün beraber. Cuma kadar bu oyun gelecek. Cuma kadar işte. Haftaya pazartesi de GTA Vice City harekatını devam etmek istiyorum. Yani GTA Vice City harekatını devam etmek istiyorum. GTA Vice City harekatını. Onu da çekeceğim. Anam anam. Buraya lan haydut. Anam anam anam. Evet. Hemen şarjör değiştir. Evet dostlar, 12 kişi kalmış. Dediğim gibi işte her bölümde böyle gene Call of Duty karakter yapacağım. Eksik yapmışım Call of Duty karakteri. Çoğunu yaptığım için buna da biraz eksik kalmış. Bari tamamlayalım bari. Bir tane daha karakter yapacağım. Böylesi biz çok sevdiğim için Call of Duty'leri çok seviyorum. Botun da kafa gözüküyor.
Прямо он!
Evet dostlar, Call of Duty bir kere atacağım bir yere. Onu bir yere atacağım. Haberiniz olsun. Onu bir yere Call of Duty 2. Bunu da kanalda bir yere göreceksiniz. Bizim internet fiber internete geçti artık. Fiber internete artık geçtik. Bizim orada alt falan yoktu o zaman. Fiber internete getirdiler. Onun için de rahatça artık videomu rahatça atacağım. Onu ben seni yakıyorum, sen niye yakıyorsun gene? Ve ben en aşağı atacağım. Gördüğün gibi. Hem GTA Vice'ye devam edeceğim. Hem de Star Force Heroes'u da kanalda bitireceğim. Zaten ona zaten bir bölüm falan bitmişti. Star Force'da zaten bir bölüm falan bitmişti. Bir bölüm kalmıştı. En son bölüm falan kalmıştı. Onu da tabi onu da bitireceğim. Star Force'u bitirdikten sonra güzel olacak. 5 kişi kalmış. 5 tane hayvanat kalmış. Şöyle bomba satacağım. Ne kadar mermi kalmış? Daha var. Hoppa.
Bakalım sağa solumuza bakalım. Anam anam. Şuradan şöyle bakalım. Anam. Manyağa bak nereden çıkmış. Manyağa bak. Biz nereden fokuslamış. Aman dur. Bakalım devam edelim. Dostlar dediğim gibi devam edelim, bir tür oynayacağız işte. Dediğim gibi şimdi ben şimdi Kaptürü ülkeyi çektim. O kapıyı onu atacağım. İşte GTA 6'da falan çekeceğim. Onu her zaman gibi bir saat yapacağız GTA 6'ı bir saat çekmiştik ki o zaman. O zaman GTA 6 çekmiştik. GTA 6'yı baştan çekeceğim. Çekmiştik bir 37 bölümü falan çekmiş bizim arkadaşlar beraber. Arkadaşlar beraber çekmiş. Biliyorsunuz o mevzuyu hiç açmaya gerek yok. Biliyorsunuz zaten o konunu falan. Onu da farmıyla belirtmiştim zaten. Dediğim gibi onu da Star Force'da da bir bölüm kalmıştı ve Star Force'a bakacağım ben. Galiba bir bölüm mü kalmıştı? Galiba Star Force'la ilgili bir bölüm kalmıştı galiba elimizde. Bir bölüm kalmıştı falan. Bildiğim kadar bir bölüm kalmıştı en son. Onu da çekeceğiz zaten. Ondan sonra Star Force bitecek. Bakın ne kadar oyunumuzda. El bombasını atıyorum.
Oha, biz nasıl öldük ben bilmiyorum ha. Vallahi biz nasıl öldük ben de bilmiyorum. Nasıl bir el bombası atmak ki bizde. Sen öyle bakayım. Böyle bir el bombası sallayacağım. Dostlar şimdi videoyu beğenmişim. Bir de yorum yani görüşünüzü yorum yapmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki ben burada artık telefonu çekmeyeceğim. Belki bilgisayar yüzünden çekebilirim. Belki nasıl? Belki BlueStack yüzünden, belki Stick Legacy çekebilirim belki. BlueStack yüzünden Stick Legacy yeni bir oyunu yaparız. Yine isterseniz Stick Legacy'ye devam edelim gene. İsterseniz ama. İsterseniz yine Stick Legacy Fort'tan gene devam edelim. Telefon çekeceğim. Oha, ben nasıl öldük lan biz yine? Karşıt ölmüşüz. Olur öyle failler. Bak, bak olur öyle failler. Oyun daha sonuçta. Değil mi? İsterseniz burada işte yine devam edelim. Anam. Temiz galiba. Tamamdır. O da gitti. Kapı niye kırılmadı? Normalde o kapı kırılması lazım ama kırılmadı. İlginç.
Neredesin lan sen? Bekleyelim bakın burada düşman gelecek mi? Tamamdır. Bakayım kaç dakika olmuş. 17 dakikamız olmuş. Güzel. Tamamdır. Zaten 20 dakikalık güzel video çıkıyoruz zaten. Zaten bunun için. 25 dakikalık güzel video çekiyoruz. <clears throat> Sen bir ölür müsün bir zahmet? Tamam. 9 tane düşman kalmış. Şöyle gidelim. İçerideyim. O da gitti. Anam anam.
Tamam, öldü. Bakayım neredeymiş o? Bak şimdi bir manyak da vardır. Burada bayağı düşman öldü. Ne kadar kalmış daha var. Dört tane düşmanımız kaldı. Güzel. Evet dostlar. 700p'de editliyorum dostlar. Fazla geç olmasın diye. Fazla 700p'de editliyorum zaten şeylerimizi. Videomuzu. Böyle yavaş yavaş, bazen yavaş yavaş böyle şey yapıyorum. 1080 çekiyorum böyle. Aslında şarjör niye azalmıyor şeyden, yelekten? Aslında azalması lazım he. Biz şarjör boşaltıyoruz, azalması lazım ama normalde. Yapımcı oyunun güncellemesini getirir inşallah. Şey yani. Normalde ucun verdiği boşalması lazım yani şarjörde. Yeni takıyorsun boş. Ama boşalması lazım değil mi? Şey olarak yani. Bak şimdi bak. Ama yani boşalması lazım. Neden bu düşmanlar niye yok piyasada? Bakalım neredeymiş bunlar. Yarın da tabi başka karakter yapacağız. Yarın da başka karakter geçiş yapacağız. Böyle sıra sıra unuttum kartlı karakteri en baştan yapıyorum böyle unuttuğum şeyleri, karakterleri en baştan böyle yapıyorum. Unuttuğum için. Düşman silahını yani şarjörünü almıyor. Direkt silahı da kendisini alıyor. He.
3 tane düşmanımız kaldı. Evet. Evet, işte bu. Dostlar, olsa videomu sonlandıracağım. Evet dostlar, bu gördüğünüz gibi kullandığım ekipman budur. Zaten bu yüzden gri. Gördüğünüz gibi kullandığım ekipmanım Call of Duty ekipmanı. Call of Duty'nin böyle böyle ya, bunlar çelek öyle ya şeyleri filan. Gördüğünüz gibi bu da benim kullandığım şeyim. Burada iki tane şarjör daha koymuştum o zaman ben. Tam burada tabanca mühimmatı var zaten. Zaten bu kas yaptık. Ve hadi bakalım kaç dakika olmuş. Evet dostlar. 23 dakikamız olmuş dostlar. Diyelim ki benden bu kadar dedim. Yeter bu kadar. Zaten 25 dakikalık güzel ve video yapıyoruz zaten. 20 dakika, 25 dakikalık güzel ve güzel video olsun dedik. Evet dostlar, benden bu olsun diyelim. Şimdiden videoyu beğenmek için bir de yorum yapmayı, Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın dostlar. Ben de hoşçakalın, önsüz kalmayın.